Erdoğan kurmaylarını fırçaladı, beni kandırdınız. Salon buz kesti. A K P'li yöneticiler ve milletvekillerinin katıldığı bir toplantıda, bir isim, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise E Y T durumunu öğrendikten sonra kurmaylarını fırçalayarak, beni kandırdınız, dediğini aktardı. üç Mart iki bin yirmi dörtte emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olan kişilerin emeklilik için gereken prim günü ve sigortalılık süresi şartlarını yerine getirmeleri durumunda emekli olmalarını sağlamış. Bu düzenleme ile birlikte, belirtilen tarihten önce sigorta girişi olanlar için yaş şartı aranmıyordu. Son iki yılda ise E Y T'de dahil, emekli olanların sayısı iki milyon dokuz yüz on sekiz bini geçmişti. E Y T ile ilgili Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek sitemde bulunarak, geçen sene seçimden önce muhalefetin popülist iteklemesiyle E Y T geçti. Geçen sene E Y T'nin yıllık maliyeti finansman maliyetiyle birlikte yedi yüz yirmi dört milyar Türk lirası olduğu ifadeleriyle yakınmıştı. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise E Y T düzenlenmesine dair iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirdiği bir konuşmada, içimize sinmedi, demişti. Erdoğan, beni kandırdınız. Nefes'te Nuray Babacan'ın köşe yazısına göre, parti yöneticileri ve milletvekillerinin katıldığı bir toplantıda, konu E Y T'den açılıyor. Herkes, hep bir ağızdan bu sistemden ve sonuçlarından şikayet edince, birilerinin itiraz ettiğini belirtiyor. İtiraz eden kişi şu ifadeleri kullanıyor: sorumluluğu kime atıyoruz? Bunu biz yapmadık mı? Bizi zorladılar, gibi bir savunma yapamayız. E Y T düzenlemesinin hata olacağını o dönem söyleyenlerin sözleri dikkate alınmadı. Bununla da kalmadı, Cumhurbaşkanına eksik ve yanlış bilgiler verildi. Bu düzenlemenin yıllık maliyeti yirmi beş milyar lira dendi. üç yüz milyar lira olduğu ortaya çıkınca Cumhurbaşkanı, beni kandırdınız, diye kızdı. Maliyetin sürekli katlanarak artacağını ve devam edeceğini söyleyenler dikkate alınmadı. Bu sözler üzerine salonda sessizlik oluyor, oğlu da kandırıldık demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan, iktidarın emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesiyle kandırıldıklarını söylerken, E Y T büyük bir felaketti. Kirli muhalefet anlayışla, siyasetin popülizme zorlanmasıyla bunlar mümkün hale geldi ifadelerini kullandı. Diğer yandan terörsüz Türkiye süreci kapsamında A K P'nin hazırladığı rapor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu. A K P'nin, T B M M'de kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun çalışmaları kapsamında hazırladığı rapor Cumhurbaşkanı ve Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu. Parti kaynaklarından alınan bilgiye göre, Adalet ve Kalkınma Partisi, Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda kurulan komisyon çalışmaları kapsamında hazırladığı raporu tamamladı. A K P'den Erdoğan'a kritik rapor. Erdoğan'ın görüşleri alındıktan sonra T B M M'ye sunulacak. Rapor, yaklaşık on beş bölüm ve elli elli beş sayfadan oluşuyor. Rapor, Erdoğan'ın görüşleri alındıktan sonra yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak. Böylece komisyonda üyesi bulunan siyasi parti gruplarının tamamının komisyona raporları sunulmuş olacak.